Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sabah şeriflerin hayırlı olsun Şakir emmi.
Seninle başlayan sabahtan hayır mı gelir?
Ne deyin ağzının içiyle? Duyamayayım da emmi.
Ne istiyorsun sabah sabah Soner?
Ya Şakir emmi, sen beni sevmeyin. Benim iyiliğime, hayırseverliğime de hiç inanmayın. Ama bak, yine doğruları sağ ben diyeceğim.
Yine zelişi alıp ağzına...
Ya dur emmi ya, dur. Önce ben bir anlatayım. İnanmıyorsan boynum kıldan ince. Aha bak buraya kafamı kendim koyarım.
Keşke.
Şimdi durum şu Şakir emmi. Bizim bu yeni yatırımcı var ha, Hande Hanım.
He.
Benden duymuş olma emme. Bu nişanlıymış. Tam evlenecekmiş. Hatta evini barkını bile düzmüş saray gibi.
Şimdi de Hande dedikodusu yapmaya mı geldin?
Ya emmi bir dinle ya. Ya beni bir dinle. Bu evlilik işi yatmış. Oğlanı ne gören var ne soran var. Oğlan kayıp, arazi.
Yani?
Yanisi şu. Hande Hanım kayıp nişanlısına yas tutacağına giyinmiş, süslenmiş, cicili bicili. Ne hikmetse bizim Daşkıran'a gelmiş. Köylük yerde çamura, tezeye, bataçıka sizin sarı çizmelinin peşinden ayrılmıyor.
Onu nereden çıkardın şimdi?
Kendi değil ya. Obaya geldiğinden beri sarı çizmelinin adını ağzından düşürmedi kadın. Ben de diyeyim ki,
Deme Soner. Yeter.
diyeyim, Şakir emmi, diyeyim, acaba diyeyim, bu Hande Hanım'ın kayıp damadı sizin bu sarı çizmeli olmasın?
Bu iş bugün bitecek Esra. Benim artık daha fazla Zeliş'le Mehmet'i yan yana görmeye tahammülüm kalmadı.
E kızım ne yapacaksın? Gidip herkese Mehmet'in yerini mi söyleyeceksin?
Saçmalama. Tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Öyle olursa Mehmet benden nefret eder. Zeliş'le konuşacağım. Daha önce yapmam gereken şeyi yapacağım. Esra, e, ben kapatıyorum seni, sonra arayacağım, tamam mı? Bay bay.
Merhaba.
Bir sorun mu var Şakir Bey?
Var kızım. Var. Senin bu Mehmet Efendi ile meselen ne?
Bir mesele yok. Ne meselem olacak? İş yapıyoruz beraber.
Kızım, sen bana her şeyi anlat ki ben de en doğrusunu bileyim.
Bence ben sizin aklınızı bulandırmayayım. Bende olan bende kalsın.
Tamam. Tek bir şey soracağım. Mehmet Efendi senin nişanlın mıydı?
Siz zaten her şeyi öğrenmişsiniz.
Sen şu işin aslını bir anlat bakalım bana.
Ne yapacaksınız anlatırsam? Bana yardım mı edeceksiniz?
Hele bir anlat.
Peki, madem öyle, biz Mehmet'le birbirimize deliler gibi aşıktık.
Hı.
Evimiz, düğün yerimiz, her şeyimiz hazırdı. Evlenmek için gün sayıyorduk.
Ha. Sonra kaza mı oldu?
Öyle olmuş. Günlerce bulamadım ben Mehmet'i. Sonra bir afişten sizin köyde olduğunu öğrendim. Koştum geldim, hemen karşısına çıktım. Ama o beni tanımadı. Hafızasını kaybetmiş dediler.
E kızım sen de niye çıkıp karşısına ben senin nişanlınım demedin?
Doktorlar eğer kendimi hatırlatırsam travma yaşayabileceğini söylediler. Kendi kendine hatırlaması gerekiyormuş.
Sen de yabancı bir geldin o yüzden öyle mi?
Başka çarem yoktu Şakir Bey. Ben onsuz yapamam, onu çok seviyorum. Yalnız bırakamazdım.
Etme kızım. Yani Mehmet Efendi de seni seviyordu öyle mi?
Evlenecektik diyorum Şakir Bey. Davetiyemiz, gelinliğim, her şeyimiz hazırdı. Ama artık beni hatırlamasını beklemekten başka bir çarem yok.
Ee, siz niye sordunuz peki?
Hiç kızım. Haline üzüldüm. Senin.
Şakir Bey, bu anlattıklarım aramızda bir sır olarak kalsın olur mu lütfen? Ben Mehmet'i gerekirse yıllarca beklerim. Ama eğer Mehmet duyarsa...
Merak etme. Üzülme sen.